Toyota Hybrid Challenge'a Corolla Hybrid'le başladık ve altı tane ünlü yarıştırdık. Daha sonra yenilenmiş C H R'la devam ettik. Annelerle rally pilotlarını yarıştırdık. Şimdi ise Toyota Hybrid Challenge'ı zirveye taşıyoruz. Çünkü Hybrid Challenge'a RAV dört Hybrid geliyor. Arkadaşlar Toyota Hybrid Challenge'ın yorumlarını tek tek okuyoruz. En çok istediğiniz otomobilin de RAV dört olduğunu gördük. RAV dört de şehirde az yakıt tüketiyoruz. Okey. Ama dağda neler yapacak? İşte onu da bu seride göreceğiz arkadaşlar. Dağa çıkacağız. Karlı, buzlu zeminlerde kullanacağız. Ne yapacağız? Zirveye tırmanacağız. İneceğiz. Karların içinden geçeceğiz. RAV dört Hybrid'in arazi özelliklerini deneyeceğiz. Sosyal medyanın komik ikilileri bizimle olacak ama bunlar değil. Ve tabii ki konu dağ olunca kayacağız. Ama gerçekten kayacağız. Evet, Toyota Hybrid Challenge'ın bu bölümünde de yine çok şık, çok güzel bir stüdyo hazırladık. Şimdi sizleri stüdyoya doğru götürüyorum. Ve geldik. Toyota RAV dört Hybrid Challenge başlıyor.